Çok acayip bir şey anlatacağım size bugün. <laughs> Çalışırken bazen ben bile şaşırırım gerçekten. Siz de dinlerken eminim çok şaşıracaksınız. Küresel Sapıklık Organizasyonu Epstein'in bağlantıları, ortaya saçılan belgeler biliyorsunuz Türkiye dahil pek çok ülkede deprem misali sarsıntı yaratmaya devam ediyor. İşte bununla ilgili olarak size bugüne kadar hiç duymadığınız, iddia ediyorum, hiç duymadığınız bir hadise anlatacağım. Yani gerçekten ibret verici ve hani denir ya, kaderin oyununa bak denir ya, kimsenin ahı yerde kalmıyor denir diye. Tam olarak böyle bir şey anlatacağım. Şimdi bu Epstein'in en ciddi yansımalarından biri İngiltere'de yaşanıyor. Deşifre olan fotoğraflardan biri malum işte İngiltere Kralı Charles'ın kardeşi Prens Andrew'nun resmen suçüstü yakalanmasını sağladı. ABD Adalet Bakanlığı'nın yayımladığı işte bu Epstein belgelerinde İngiltere Prensi Andrew, yani kralın kardeşi, erkek kardeşi, yerde yatan bir kadının üzerinde işte elleri ve dizleriyle çömelmiş vaziyette görülüyor. Ayrıca Epstein kurbanı kızlardan biri bu Prens Andrew ile cinsel ilişki yaşamak üzere Epstein tarafından İngiltere'ye gönderildiğini anlattı. 2010 yılında prensin ikametgahı olan Windsor Kalesi içindeki işte 30 odalı Royal Lodge denilen malikanesinde birlikte olduklarını falan anlattı. Ayrıca yine 18 yaşından küçük bir başka kız seks kölesi olarak Londra'ya gönderildiğini, prense sunulduğunu, bunun yanı sıra aynı prensle bir kez New York'ta bir kez de Epstein'in o meşhur adasında birlikte olduklarını anlattı. Şimdi bu kepazelikler böylesine afişe olunca, hatta Prens Andrew'nun Epstein'in en yakın arkadaşlarından biri olduğu ortaya çıkınca, toplu seks falan yaptıkları ortaya çıkınca, 65 yaşındaki Prens Andrew'nun asalet ünvanları, askeri ünvanları, ne bileyim işte York Dükü ünvanı, kraliyet altesleri falan sıfatı, prens ünvanı filan bunların hepsi bizzat abisi Kral Charles tarafından resmen geri alındı. Bunların bir bölümü bu işlerin ilk yansıması başladığında annesi Kraliçe Elizabeth tarafından alınmıştı. Şimdi artık rezalet ayyuka çıkınca bütün ünvanlar da Kral Charles tarafından resmen geri alındı. Kraliyetten ve kraliyet mülklerinden de kovuldu. Sarayda marayda oturamıyor artık. Prens Andrew'nun kraliyet mensubu olarak askeri akademi eğitimi vardı. Bu aslında subay aynı zamanda. Kraliyet ailelerinde böyle şeyler oluyor. Kraliyet donanmasında helikopter savaş pilotuydu bu Andrew. Hatta İngiltere ile Arjantin arasındaki Falkland Savaşı çıkmıştı. Falkland Savaşı'nda İngiliz uçak gemisinden helikopter savaş pilotu olarak savaşa katılmıştı. Aynı zamanda deniz subayıydı. Mayın arama gemisi komutanı olarak falan görev yapmıştı. Deniz yarbayı rütbesine sahipti. Bu askeri rütbesi de bizzat Kral Charles tarafından geri alındı. Ne bileyim işte dizbağı nişanı, Victoria nişanı gibi madalyaları vardı. Hepsi geri alındı. Şu anda İngiliz medyası tarafından da yerden yere vuruluyor. İngiltere'nin prensiydi. Şu anda İngiltere'nin en nefret edilen insanı haline geldi.
Şimdi bakın dedim ya, çok acayip bir şey anlatacağım bugün size. <laughs> Buraya kadar anlattıklarım İngiltere'yi ve İngiliz halkını ilgilendiriyor gibi görünüyor. Halbuki bu mesele aslında tam olarak Türkiye Cumhuriyeti'ni ve Türk insanını, bizleri ilgilendiriyor. Çok acayip dediğim de burası. <laughs> Nasıl mı? Şöyle arkanıza yaslanın lütfen. Direksiyondaysanız kenara çekin, boş verin işe, biraz geç gidin ya. Size şöyle 8-10 dakikada 100 yıllık bir mini belgesel anlatacağım. Kral Charles başta olmak üzere İngiltere kraliyet ailesini adeta insan içine çıkamaz hale getiren bu Prens Andrew kepazeliğinin, bütün dünyanın konuştuğu küresel sapıklık organizasyonu Epstein meselesinin aslında bu mübarek memleketle, Türkiye ile, Türkiye Cumhuriyeti ile, biz Türk vatandaşlarıyla nasıl böyle enteresan ötesi bir alakası olduğunu, Allah'ın tokadı yok denilen kavramın nasıl gerçek olduğunu, bu mübarek milletin ahının nasıl yerde kalmadığını ibret verici bir şekilde şöyle 100 yıllık bir mini belgeselle 100 yıl öncesine gidip bugüne adım adım gelerek anlatayım. Hazır mıyız? <laughs> Epstein'i hiç böyle dinlemediniz, iddia ediyorum. 15 Mayıs 1919. 1919 15 Mayıs. Saat sabah tam 07. Kurtuluş Savaşımızın dönüm noktasıydı. Türk milletin kaderinin dönüm noktasıydı. Yunanistan, Truva Savaşı'ndan, Troya Savaşı'ndan 3000 yıl sonra Anadolu topraklarına asker çıkardı. Megali İdea'nın ilk hamlesini gerçekleştirmişlerdi. Nedir bu Megali İdea? Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethedip Bizans İmparatorluğu'na son verdiği günden beri hayalini kurdukları büyük fikir. Megali İdea büyük fikir demek. Efsaneye göre efendim Bizans İmparatoru Konstantin ölmemiş, mermerleşmiş, işte bir melek tarafından Türklerin adım bile atamayacağı, bulamayacağı bir mağaraya götürülmüş. Orada uykuya dalmış. Bir gün bir başka melek gelecekmiş, imparatora kılıcını getirecekmiş, onu uyandıracakmış ve İmparator Konstantin de Konstantinopolis'i Türklerden geri alacak. <laughs> Megali İdea. Yunan kilisesi tarafından kuşaktan kuşağa aktarılan, papazlar tarafından Yunan halkının beynine adeta çivi gibi saplanan büyük fikir işte bu. Megali İdea. Bu Megali İdea'ya göre Bizans kültüründe sözü edilen toprakların tamamı Helen uygarlığının mirasıydı. Yunanistan'ın hakkıydı yani. İzmir'in işgali sadece başlangıçtı. İstanbul yetmezdi. Ege, Trakya, Karadeniz yetmezdi. Büyük fikire göre İstanbul başta olmak üzere Anadolu'nun yarısından fazlası Yunanistan'ındı. Yunan kralı Konstantin, yani Bizans İmparatoru Konstantin'in adını taşıyan Yunan kralı Konstantin işte bu duygularla İzmir'e geldi. Kordon'da karaya ayak bastı. Kendisini aslan yürekli Richard gibi hissediyordu. Aslan yürekli Richard deniyor değil mi İngilizler? <laughs> Aslan yürekli Richard deniyor, aslan yürekli Richard deniyor. Çünkü İngiltere'nin efsanevi kralı Aslan Yürekli Richard 1190 yılında, T1190 yılında Selahaddin Eyyubi ile vuruşup Kudüs'ü almak üzere 3. Haçlı Seferi'ne katılmıştı. İşte 650 şövalyeden oluşan ordusuyla Marsilya üzerinden gemilerle yola çıkmıştı. İzmir'e gelmişti. Anadolu topraklarına bugünkü Kordon'da çıkmıştı. Ordusunun karargahını da bugünkü Karşıyaka'da kurmuştu. Karşıyaka'nın o günkü ismi Cordelio'ydu. Yani işgal sırasındaki ismi Cordelio'ydu. Neden? Aslan yürekli Richard'dan geliyordu. Cordelion. <laughs> Aslan yürekli. Yunan kralı Konstantin cesareti ve komutanlık kabiliyeti nedeniyle Aslan Yürekli lakabını taşıyan Richard'a özeniyordu. Kendisini Aslan Yürekli Richard gibi hissediyordu. Onu taklit ediyordu. O yüzden kordonda kara ayak basmıştı. Şimdi aslına bakarsanız buraya bir sanal parantez açayım. Yunan kralı Konstantin İzmir işgalinden önce, tahta çıkmadan önce Almanya'da sürgündeydi. Çünkü Britanya İmparatorluğu bu Konstantin yerine oğlunu kukla olarak kullanmaya karar vermişti önce. Konstantin'i sürgüne gönderip Konstantin'in oğlu Aleksandros'u Yunan tahtına oturtmuştu. Hani İstanbul'dan günübirlik balık yemeye gidiliyor ya, Aleksandropoli denilen yer. <laughs> Aleksandropoli denilen yer bu Aleksandros'tan geliyor isim. Bunu Yunan tahtına oturtmuşlardı. Aleksandros böyle lay lay lom bir arkadaştı. Babası ve abi varken işte kral olma ihtimali bulunmadığı için piyangodan kral olana kadar Yunanistan'a uğramıyordu bile. Oxford'da okuyordu. Oxford'da okuduğu için İngiltere'de yaşıyordu. İşte tenis oynuyordu, futbol maçlarına gidiyordu, otomobil yarıştırıyordu, motora biniyordu, yelkenle denize açılıyordu falan, para saçıyordu. Kızlarla gününü gün ediyordu. <laughs> Kukla olarak kafasına tacı taktılar, kral tacını. İplerini de Venizelos'a verdiler. Venizelos İngilizlerle işi bağlamıştı. Tuttu kolundan bu kukla kralı, İzmir'i işgal ettirdi. İzmir'i bu adam işgal etti. İzmir işgal edilince malum Mustafa Kemal de Bandırma vapuruna bindi, Samsun'a gitti. Kurtuluş Savaşımız başladı. Bizim İngiliz kuklası Padişah Vahdettin Mustafa Kemal hakkında idam fermanı çıkardığında öbür İngiliz kuklası Kral Aleksandros Atina'daki sarayında sevgili köpeği Fritz'le oynuyordu. Fritz köpeğinin adı. Bir de maymunu vardı bunun, Moritz onun da adı. Köpek Fritz, maymun Moritz. Maymun Moritz köpek Fritz'i kıskandı abi, saldırdı. Kral araya girdi. Köpekle maymunu ayırmaya çalıştı. Maymun böyle iyice dolmuş tabii. Bu saatten sonra abi dedi kralını tanımam dedi. Krala da girişti maymun. Kralın yüzü gözü aşat oldu falan. Kan revan içinde kaldı. Maymun köpeği öldürdü. Nöbetçi askerler de maymunu vurdu, öldürdü. Ertesi sabah kralın tabii o maymun tarafından parçalanan suratı orası burası iltihaplandı. Kan zehirlenmesi olmuş. Yunan kralı. Ateşi 40'ı geçti. Cayır cayır yanıyordu. O tarihlerde tabii tıp bazı konularda çaresiz, nane limon kaynatalım falan derken İzmir'in işgal emrini veren, İzmir'i işgal eden kukla kral, bakın bu milletin ahı yerde kalmıyor. Bağıra bağıra can verdi.
Bu sürpriz ölüm üzerine işte Almanya'da sürgündeki Konstantin maymuna da dua ederek eskisinden daha güçlü şekilde geri döndü, Yunan tahtına oturdu. İşgal harekatını da oğlunun bıraktığı yerden devam etmeye karar verdi. Böyle kahraman edasıyla, aslan yürekli Richard edasıyla Anadolu'ya saldırdı. Şimdi parantezi kapatalım, devam edelim. Kendisini aslan yürekli Richard gibi hisseden, onu taklit eden bu Konstantin işte bu duygularla İzmir'e geldi, Kordon'da karaya ayak bastı. Ve işgal kuvvetlerini güçlendirmek için gelirken yanında 53 bin yeni asker daha getirmişti. Yanında ayrıca, işte burası çok önemli, yanında ayrıca kardeşi Prens Andrea vardı. Prens Andrea. Prens Andrea özel bir adamdı. Böyle sarayda el bebek gül bebek büyümüş olan tırışkadan prenslerden değildi. Eğitimli bir subaydı. Balkan savaşlarında çarpışmıştı. Savaş tecrübesi olan bir askerdi. Gezmeye gelmemişti. Tüm general rütbesiyle gelmişti. Kolordu komutanı olarak gelmişti. Yunanca'nın yanı sıra Rusça, İngilizce, Almanca, Fransızca ve Danca biliyordu. Yani torpilli prens değildi. Elit bir subaydı. Sonrası malum işte işgalle beraber vahşet sergilediler. 10 yaşındaki kız çocuklarımızın ırzına geçtiler. 1 yaşındaki, 2 yaşındaki bebelerimizi böyle süngülerin ucuna takıp sokak sokak gezdirdiler. Bebelerimizi emzirmesinler diye yeni doğum yapmış annelerimizin meme uçlarını kesiyorlar. Yaşadıkları yüzünden aklını yitiren kadınlarımız vardı. Yaşadıkları yüzünden canına kıyan kızlarımız oldu. Çoluk çocuk camilere doldurup ateşe verdiler. Diri diri yaktılar. Pencerelerdeki demir parmaklıklara çocukların elleri yapışmıştı. Türk Tarih Kurumu'nun belgelerinde bunların fotoğrafları var. İnsanlarımızı devasa çukurlara doldurup makinalı tüfeklerle taradılar. Süngülerle gözlerini oydular. Kuyulara üst üste atarak nefessizlikten boğarak insanları insanlarla ezerek öldürüyorlar. Cenazelerine benzin döküp ateşe veriyorlar. Dedim ya, Türk Tarih Kurumu'nun arşivinde binlerce böyle belgeli fotoğraflı örnek var. Ben Mustafa Kemal kitabımı, Son Cüret kitabımı ve Anka Kuşu kitabımı yazarken Türk Tarih Kurumu'nun kitapları üzerinden yani 14 yıl çalıştım. 14 yıl. Türk Tarih Kurumu aslında çok olağanüstü bir arşive sahip. Yani Türk Tarih Kurumu görevini yapmış, bunların hepsini belgelemiş, arşivlemiş. Ben bu üç kitabımı yazarken bu Türk Tarih Kurumu'nun kitaplarından faydalandım. Somut fotoğraflı belgeli örnekleri var. Tanıklar var. Çocukların kafasına benzine bulanmış çaput bağlıyorlardı, tutuşturuyorlardı. Çocukların çığlık çığlığa koşturarak, çırpınarak ölümlerini seyrediyorlar. Kur'an-ı Kerimleri parçalıyorlardı. Sayfa sayfa helal çukurlarına atıyorlardı. Şehitliklerimize dışkılıyorlardı. Böylesine dehşet saçmalarının sebebi elbette Türk nefreti değildi. Böyle değildi yani. Neydi? Aslında stratejik bir karardı. Halkı böyle korkutarak, halka dehşet saçarak göç etmeye zorluyorlardı aslında. Kabus yaratıyorlardı ki gitsinler. Bölgeyi insansızlaştırıyorlardı. Türklerden boşalan yerlere de işte bu yakınımızdaki adalardan veya Yunanistan'dan taşıdıkları Rumları yerleştiriyorlar. Türklerden boşalan yerlere Rum nüfus taşıyorlardı. Bu yüzden dehşet saçıyorlar. Demografiyi değiştiriyorlar. Türkler kendi kendine gitsin ki yerine Rumları getirin. Batı Anadolu'yu, Ege'yi Türk kimliğinden arındırıyorlardı. Bu kadar köklü bir dehşet saçmaların sebebi buydu.
3 yıl 3 ay 22 gün kan kusturdular abi. Ama neticede kaybettiler. 26 Ağustos'tan itibaren, yani büyük taarruzdan itibaren ecel gibi peşlerine düştük. Niye 26 Ağustos 22? Çünkü tarihte ilk kez eşit hale gelmiştik. Eşit. Er meydanı. Çık dedik karşımıza. Çıktılar ve yıktık geçtik. Büyük taarruzdan itibaren ecel gibi peşlerine düştük. Kovalamaya başladık. İzmir'den Ege Denizi'ne doğru süpürmeye başladık. Kaçarken daha da barbarlaştılar. Sivil halktan öc aldılar, intikam aldılar. Akıl almaz katliamlar yaptılar. Kaçarken Ege'ye doğru, İzmir'e doğru geçtikleri her yeri yaktılar. Özel tahrip taburları vardı. Bu tahrip taburlarının görevi savaşmak değildi, imha etmek. Yani evleri, köyleri, hayvanları, insanlara, geçtikleri her yeri yaktılar. Kendilerine gururla lakap takmışlardı. Kendilerine ne diyorlardı biliyor musunuz? Şeytan taburu diyorlardı gururla. Kendilerine şeytan taburu diyorlardı. 3000 kişilik kuvvetti bunlar. Süvariydiler, atlı. Gaz yağı ve dinamit taşıyan kamyonları vardı. Tulumba kullanıyorlardı. Tulumba. Çıkardıkları yangınların böyle daha çabuk ve daha yaygın olması için bir yandan da kaçıyorlar çünkü gaz yağını bu tulumbalarla döküyorlar. Fotoğrafları var. İzmir'e doğru yaklaşırken biz tabii esir alıyorduk. Esir alınan Yunan askerlerini sorguluyorduk. Hepsi aynı cevabı veriyordu. Şeytan taburunu Prens Andrea yönetiyordu. Şeytan taburunun komutanı Prens Andrea'ydı. Her yeri yakacaksınız emrini o vermişti. Hatta askerlerine örnek olması için bazı köylerimizi bizzat tutuşturuyordu. Yakalanan esirler anlatıyordu. Çok gaddardı Prens Andrea. Kendi askerlerine karşı bile acımasız bir insan. Ve 9 Eylül'de İzmir'den denize dökülenler arasındaydı. Yunanistan'a çok büyük bir utançla döndü. İşte uğradıkları bozgun nedeniyle oralarda da darbeler marbeler oldu falan filan. Bu Prens Andrea ülkesinde vatan haini ilan edildi. Tutuklandı. Hatta idama mahkum edildi Yunanistan'da. Tam kurşuna dizilecekken İngiltere devreye girdi. İngiltere'nin diplomatik girişimleriyle affedildi. Size bakın Epstein'i anlatıyorum. Epstein. İnanamayacaksınız gözlerinize kulaklarınıza. Prens Andrea İngiltere'nin diplomatik girişimleriyle tam kurşuna dizilecekken affedildi. Fransa'ya sürgüne gönderildi. Bir yük gemisinin ambarında böyle portakal kasalarının arasında Fransa'ya gitti. Az önce de söylediğim gibi Prens Andrea Yunan kralı Konstantin'in kardeşiydi. Yani hem abisi hem babası Yunan kralıydı. Dolayısıyla kendisi de Yunan prensiydi. Ama bunların hepsi aslında Danimarkalıydı. Evet. Yunan tahtına oturtularak Yunan kralı olan babaları aslında Danimarka kralının oğluydu. İngiltere tarafından babaları kukla olarak Yunan kralı yapılmıştı. Prens Andrea'nın annesi mesela Kraliçe Olga aslında Rus'tu. Romanov hanedanı mensubuydu. Rusya düşesiydi. Yunan kralınca evlenince Yunan kraliçesi olmuştu. Yani aslında Yunanistan'ı yöneten ve Anadolu'ya saldıran Yunan kraliyet ailesinde Yunan yoktu. <laughs> Yunan halkının peşinden koşturduğu bu Yunan hanedanında Yunan yoktu. Neyse, işte bu Prens Andrea kurşuna dizilmekten kıl payı kurtuldu. İngiltere'nin diplomatik girişimleriyle affedildi. Fransa'ya sürgüne gönderildi. Epstein anlatıyorum size, yanlış anlaşılmasın. Gözlerinize kulaklarınıza inanamayacaksınız.
Britanya Kraliyet ailesi Windsor hanedanından Prenses Alice'le evliydi bu Prens Andrea. Eşi yani Prenses Alice şizofreni hastasıydı. Evet. Yani daha sonra evlendikten sonra şizofreni olduğu ortaya çıktı. Sürgün döneminde hastalığı daha da ilerleyince İsviçre'de bir hastaneye yatırıldı. Kapatıldı aslında hastane. O arada ayrıldılar. Boşanmadılar ama ayrı yaşamaya başladılar. Prenses Alice yıllarca hastanede yattı. Sonra çıktı. Yunanistan'a geri döndü. Rahibe oldu. Evet. Şizofreni hastası prenses rahibe oldu. Yunan Ortodoks Kilisesi'ne bağlı bir rahibe kardeşliği falan kurdu. Baktılar ki olacak gibi değil. Britanya ailesi tarafından bu İngiltere'ye götürüldü. Buckingham Sarayı'nda yaşamaya başladı falan. 2 yıl sonra da orada öldü. Önce doğduğu yer olan Windsor Sarayı'nın bahçesine gömüldü. Sonra kemikleri de oradan çıkarıldı. Kudüs'e götürüldü. Kudüs'teki Rus Ortodoks Manastırı'nın bahçesine gömüldü. Evet. Bakın ibrettir. İşgal sırasında Anadolu'yu ateşe veren, yakan, biz Türklere eziyet eden, diri diri ateşe veren şeytan taburu komutanı Prens Andrea eşi yüzünden böyle bir feci trajedi yaşadı. Eşinin prenses olarak başlayan hayatı delirerek, rahibe olarak delirerek son buldu. Prens Andrea'nın eşiyle beraber 5 çocuğu vardı. 4 kız bir oğlandı. 4 kızı da Alman aristokratlarla evlendiler. Alman damatların tamamı Naziydi. Hitler hayranıydılar. Hepsi Nazi Partisi üyesiydi. İkinci Dünya Savaşı'nda bunların hepsi Nazi ordusunda görev yaptı. Evet. Bakın Anadolu'yu ateşe veren şeytan taburu komutanı Prens Andrea'nın kızları Nazilerle evlendi. Yani bir anlamda ruhen Hitler'in gelini oldular. 4 kızı da şeytan taburu komutanı olan babalarına yakışır evlatlardı. Naziydiler. Eşi delirmişti, kızları Naziydi. Peki ya oğlu? Anadolu'yu ateşe veren Prens Andrea'nın tek oğlu vardı. İsmi Philip. Philip Yunanistan'da doğmuştu. Fransa'da sürgünde yaşarlarken henüz 7 yaşındayken İngiltere'ye dayısının yanına eğitime gönderildi. Henüz 9 yaşındayken annesi şizofreni teşhisiyle işte o hastaneye, kliniğe kapatıldı. O küçücük yaşında bu feci travmayı yaşadı. Zeki bir çocuktu. Başarıyla okudu. İngiliz Kraliyet Donanma Koleji'ni bitirdi. İngiliz donanmasına subay oldu. İkinci Dünya Savaşı'nda mesela savaş gemisi komutanı olarak katıldı. Dünya Savaşı devam ederken 1944 yılında babası, bu şeytan taburu komutanı olan babası Prens Andrea sürgünde beş parasız vaziyette Monte Carlo'da öldü. Evet. Anadolu'yu ateşe veren şeytan taburları komutanı Prens Andrea ibret verici şekilde her şeyini kaybetmiş halde, sefil bir halde öldü. Danimarka kralının torunuydu, Yunanistan kralının oğluydu, Yunanistan kralının kardeşiydi ama kendisi de prensti ama sürgünde sefil bir halde beş parasız öldü. Adeta diri diri ateşe verdiği Anadolu insanının ahı tutmuştu. Oğluna tek kuruş para pul bırakamadığı gibi 20 bin sterline yakında borç bırakmıştı. Andrea'nın oğlu Philip Babasından işte böyle borçlar kaldı ve büyük bir utanç kaldı. Savaştan hemen sonra İngiltere tahtının varisi Prenses Elizabeth'le tanıştı. Hayatının dönüm noktasıydı. Fakirdi ama hem soyluydu hem de iyi bir pırıl pırıl sicile sahip bir subaydı. Yunan olarak yetişmemişti. İngiliz olarak yetişmişti. İngiliz centilmeniydi. 25 yaşındaydı. 20 yaşındaki prensese talip oldu. Prensesin babası da İngiltere kralı. Düşündü taşındı, kabul etti. Savaştan hemen sonra 1947'de evlendiler. Philip'in kız kardeşleri, az önce anlattığım ablaları hayattaydı. Ama hepsi Nazilerle evli olduğu için, ya Alman damatların hepsi Hitler'in emrinde Nazi ordusunda görev yaptığı için düğüne çağrılmadılar. Bakın düşünün. Philip evlenebilmek için hem Danimarka kralı olan dedesini, hem Yunanistan kralı olan amcasını, hem Yunanistan prensi olarak olan babasını bir anlamda defterden sildi. Danimarka ve Yunan prensliğinden feragat ederek sıradan İngiliz vatandaşı oldu. Ayrıca Ortodoks doğmuştu Yunanistan'da. Evlenebilmek için İngiltere'nin resmi kilisesi olan Anglikan mezhebine geçti. Bunların karşılığında İngiltere kralı da damadına jest olarak, yani kızının kocası Philip'i Edinburgh Dükü yaptı. Hemen bir yıl sonra ilk çocukları Charles dünyaya geldi. Bugünkü kral. 1950'de kızları Anne dünyaya geldi. 1952'de kral öldü. Philip'in kayınpederi kral öldü. Prenses Elizabeth tık tahta geçti. Kraliçe Elizabeth oldu. Şeytan taburu komutanının oğlu Philip, İngiltere kraliçesinin kocası oldu. Evet. Philip kraliçenin kocası unvanını alınca Anadolu'da Türk kıyımı yapan şeytan taburları komutanı Andrea da İngiltere kraliçesinin kayınpederi oldu. <laughs> 1960 yılında üçüncü çocukları Andrew doğdu. Bu üçüncü çocuğa Yunan işgali sırasında Anadolu'yu ateşe veren, köylerimizi yakmaktan adeta zevk alan, insanlarımızı diri diri yakan şeytan taburu komutanı Prens Andrea'nın, yani dedesinin ismi verildi. Andrea yerine İngilizce haliyle Andrew dediler. Evet. Elbette affedeceğiz. Elbette hep ileri bakacağız. Geçmişte yaşananlara asla kin gütmeyeceğiz. Her kötü olay kendi konjonktürü içinde olur ve biter. Asla kin gütmeyeceğiz. Diplomatik ilişkilerimizi, ülkemizin çıkarlarını geçmişin acılarından arındıracağız. Ama asla unutmayacağız. İşte böyle hatırlayacağız. Gazeteci olarak görevimizi yapıp topluma hatırlatacağız. Özellikle gençlerimize anlatacağız, hatırlatacağız. İbret verici bir döngüdür bu. 1919'daki işgal sırasında arkasına İngiltere'yi alarak, Britanya'yı alarak Anadolu'yu işgal eden, İzmir'den başlayarak neredeyse Ankara'ya kadar bütün Batı Anadolu'ya kan kusturan, Ege bölgemizi ateşe veren, köylerimizi yakmaktan adeta zevk alan, insanlarımızı diri diri yakan şeytan taburu komutanı Prens Andrea'nın kendi ismini taşıyan torunu Andrew, Anadolu insanının ahını alan, bu mübarek topraklarımızın ahını alan Prens Andrea'nın ismini taşıyan torunu Andrew, tıpkı dedesi gibi ağır bir insanlık suçunun figürü oldu bugün.
Tıpkı dedesi gibi kral torunuydu. Tıpkı dedesi gibi kral kardeşiydi. Tıpkı dedesi gibi prensti. Masal gibi başlayan hayatını tıpkı dedesi gibi utanç verici bir sonla noktalıyor. Dedim ya, Epstein'i hiç böyle dinlemedim. Anadolu insanının kanına giren şeytan taburu komutanının aynı ismi taşıyan torunu küresel sapık Epstein'in en yakın arkadaşlarından biri çıktı. Dedesi katliamcıydı. Vatan haini suçlamasıyla ülkesinden kovulmuştu. Sefil bir halde ölmüştü. Babaannesi delirmişti. Halaları Naziydi. Kendisi de pedofil çıktı. Prens dedesi insanlık suçu işlemişti. Aynı ismi taşıyan prens torunu da bir başka insanlık suçu işledi. Asalet ünvanları geri alındı. Askeri rütbeleri geri alındı. Madalyaları geri alındı tıpkı dedesi gibi. Kraliyet mülklerinden kovuldu tıpkı dedesi gibi. İngiltere'nin en nefret edilen insanı haline geldi. Şeytan taburu komutanı Prens Andrea'dan pedofil suçlusu torunu Prens Andrew'ye. Allah'ın tokadı yok denilen işte sanırım budur. Anadolu insanının kanına girenler dededen toruna layığını buldu kardeşim. Benim açımdan, yani haber denilen kavramı tarihsel perspektifle, analitik bakış açısıyla takip etmeye çalışan bir gazeteci olarak benim açımdan gerçekten hayret verici ve ibret verici bir döngü bu. Anadolu insanının ahı, mübarek topraklarımızın ahı, Anadolu insanının yüreği gibi tertemiz olan Kuvayi Milliye ruhu, şeytan taburu komutanını adeta bir lanet gibi takip ediyor. Lanet gibi. Benim açımdan Epstein haberi işte bu. <laughs> Şeytan taburu komutanı Prens Andrea'dan pedofil suçlusu torunu Prens Andrew'ya. Anadolu insanının kanına girenler dededen toruna layığını buldu. Son bir not ilave edeyim, öyle bitireyim. Konstantin'den önce, yani Andrea'dan önce Yunan tahtında oturan İngiliz kuklası Alexandros anlatmıştım işte, maymun çırmığıyla ölmüştü. Öldüğünde kukla mucidi efsane İngiliz siyasetçi Winston Churchill tarihi bir tespitte bulunmuştu. Demişti ki bir maymun çırmığı İstanbul'u kaybetmemize ve 250 bin insanın ölümüne mal oldu demişti. E şimdi bakıyoruz. O maymun çırmığıyla başlayan maceranın şeytan taburcusu Prens Andrea'dan pedofil torunu Andrew'ya kadar uzanabileceğini, yani mübarek Anadolu topraklarının böylesine bir ahı olabileceğini, lanet gibi bunları takip edebileceğini sanırım Churchill bile doğru tahmin edememiş abi. <laughs> Mübarek topraklar burası. Ahı yerde kalmıyor. Bakın bu milletin ahını alanlar iyi düşünsün kardeşim. Mübarek toprak. Milletin ahını almamak lazım. Bugünlük bu kadar.